Selamün aleyküm. Mutfağımıza hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün şöyle ıspanaklı kömbe yapacağım. Tepsi böreği derler bazı yerde. Biz tepsiye yaptığımızı kömbe diyoruz. 1 kilodan fazla şöyle ıspanak yıkadım, sirkeli suya ısladım. Şimdi burada soğanım, bunu sirkeli sudan çıkarıp bir daha yıkayacağım. Daha sonra sofra bezinin üzerine sererek suyunu çekmesini bekleyeceğim. Evet canlar. Evet, şöyle soğanımı soydum, doğradım. Şimdi unumu şöyle küvete alarak göz kararı, ölçüsü yok. Küvete koyalım. Şöyle normal bir tepside yapacağız. Fırına yollayacağız. Şimdi unumuzu şöyle küvete aldım. İçerisine biraz tuz. Tuzumuzu da ekledik. Biraz da şöyle sıvı yağ ekleyeceğim. Tepsi kömbesi yapacağım. Ekleyebilirsiniz, eklemeyebilirsiniz. Yağ sizin kendi şeyinize göre, kendiniz ne yaparsanız ona göre yaparsınız, nasıl isterseniz. Şimdi bunu iyice yumurayım. Daha sonra bunların baharatıyla yağını ekleyerek zeytinyağı ekleyeceğim. Daha sonra ıspanaklarımı küçük küçük doğrayarak yıkadım, serdim. İçerisine aktaracağım. Ispanağımı soldurmayacağım. Daha sonra yavaş yavaş yoğurmuş olduğum hamurlarımı beze yaparak açmaya başlayacağım. Şöyle yıkadım. Sofra bezinin üzerine bir güzel serdim. İyice bol suda yıkayıp sirkeyle beklettim. Daha sonra da sofra bezine serdim. Şimdi suyunu alsın. Suyunu çektikten sonra ince ince doğrayacağım.
Tuz, karabiber, kırmızı biber, şöyle bir yemek kaşığı kadar salça. Salçamızı da ekleyelim. İçerisine zeytinyağımız, şöyle göz kararı zeytinyağımızı da ekledik. Şimdi bunu iyice karıştıralım. Soğanımızı da pişirmeyeceğiz. Çiğden yapacağız. Ispanağımızı da soldurmuyoruz. Hepsi çiğden. Salçamızı iyice. Bunun içerisine ıspanağımızı ekleyelim. Hepsini bir güzel harmanlayalım. Şöyle ıspanaklarımızı yavaş yavaş koyalım. Yağımıza bakarız, az olursa yine ekleriz. Bunu iyice karıştıralım. Şimdi şöyle alt katını yapıyorum. Açtım. Üzerine bir kat şöyle yağladım. Yağladıktan sonra bunu da üzerine ekleyerek şimdi bunu açacağım. Bu alt kat. İşte iç malzememizi de hazırladık. Sini getir de yağla.
Tamam.
Böyle 9 kat olacak arası. Bir yağlı bir ıspanak yapacağız.
Şimdi bu yağlamış olduğum yufkanın üzerine öbür yufkamı açıyorum.
Odun ateşinde pişecek değil mi bu?
Ha, şimdi bunun üzerine bunu karıştırayım.
Elinle karıştır, elinle. Vurma, Berkay uyanır da anne.
Ha.
Oo, uğraşırız sonra.
Salça tuzlu olduğu için çok salça koyamadık. Biraz tuzu fazla.
Hamura tuz atmasaydın.
Şimdi bunu şöyle üçe ayarlayalım.
Hamura tuz attın mı?
Çok az attım. Bunun üzerine şimdi bir yufka daha açacağım. O yağlı olacak. Tekrar öbürü yine ıspanaklı. 3 ıspanaklı, 3 yağlı. Hepsini açsam da öyle şey yapsaydım. Şimdi elim kirleniyor.
Olsun, ne olacak ki?
Göstereyim ondan sonra.
Hamur şey olsun, ne olur ki? Bez vereyim mi yanına?
Yok. Böyle ıspanağımızı üçe pelelim. İçinin sosunu kendisini güzel yaptığımız zaman ıspanaklı kömbe de çok güzel oluyor. İsteyen içerisine lor da katabilir. Şimdi bunun üzerine bir kat daha açacağım.
Altta var mı anne açık?
Hani var mı?
Altında bak, altına koymuşum bir tane.
Ha, hani açtığım duruyormuş.
He.
Şimdi bu açmış olduğumu üzerine şöyle yayayım. Bunun üzeri yağlı olacak. Tekrar bir kat daha açacağım. O da ıspanak koyacağım.
Şimdi bunun üzerine şöyle yağ. 3 yağlı, 3 ıspanaklı. İçine zeytinyağı koydum. Buna da biraz koysak olur içine. Şuradan koy. Karıştırak. Ispanağın kendisini zeytinyağlı yaptım.
Babama yaramıyor diye dedim.
He. Şimdi bu yağlı bir tane açacağım. Elimin ıspanağı bulaştı.
Olsun, ne olur ki?
Şu.
Zaten ıspanaklı.
Elimde ıspanak şey olunca o üzerlerine yapıştı. Şimdi bunun üzerine
Elle mi, bir şey olmaz.
şu sofrayı aç da halımız kirlenmesin. Çabuk çabuk ben açayım, sen şey yap artık ben Kamile. Elime bir peçete ver. Şimdi şöyle ikinci ıspanağımızı da ekledik. 3 ıspanak, 3 yağlı.
Şu üst kata fazla değil mi o kalan ıspanak?
He?
Şu üst kata fazla kalmayacak mı?
Fazlası kalır. Şimdi bu da ikinci. Şey yapalım. Bunu da açalım üzerine.
Hazır annemden bahsetmişken ben müsaadenizi isteyeyim. Hem daha rahat konuşuruz.
Bitti değil mi?
Annemle kalacağım.
Ne anne?
Şimdi şöyle son katını üzerine yayalım. Kapağı. Baksın
Az kız. Çok az.
Açsın açsın şunu. Bıçağı ver de kesin. Şimdi üzerine şöyle yoğurdumuzu, 2 yemek kaşığı yoğurt üzerine sürdüm. Şimdi bunu keseceğim. Dilim dilim yapalım, fırına yollayalım. Yoğurtla yağ. Evet canlarım, kömbemiz şöyle pişti geldi. Biraz fazla pişsin demişler. Onun için usta da biraz üzerine hafif daha fazla kızartmış. Şöyle sizlere göstereyim.
Çapı çok çetin oluyor. Kim yedi böyle?
Altı, üstü çok güzel pişmiş. Şöyle hepsinin altı da pişmiş.
Benim bir beni kaldırmadıysa.
Hadi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Aklıma senin portakal suyu sıktığın geldi.
Neyi?
Aklıma onun portakal suyu sıktığı geldi diyor.
He.